Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ilk bölümüyle sizlerle beraberiz. Önümüzde bayram var. Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun diyelim şimdiden. Bu akşam inşallah canlı mezata devam edeceğiz. Akşam bütün sevenlerimizi, dostlarımızı orada bekleriz inşallah. Bunlar da Emre abi kendine mezat için almış. Mavi başlar, karabaşlar, rahibeler, <clears throat> dolapçılar, bangolar. Bu baska fiyatları soralım. Rafet abi, baskalar kaçtan başlıyor? yüz elliden başlıyor. yüz elliden başlıyormuş arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyor. Kelebek güzelmiş. Kolay gelsin, bereketli olsun Rafet abi. Arkadaşlar. Trakyalar, orijinal Trakya. Aynen abi, bu Trakyalar ne kadar abi? Çifti bin lira diyor Trakyalara. Ama Trakya'nın şallarına bakın arkadaşlar. Mantollar gibi olmuş. Dolapçıya yüz yirmi dedi. Az önce başkası sormuştu, oradan duydum. Roman Life'a benziyor bunlar. Bunlar tip mi abi?
Tip abi.
Ne kadar bunlar? Roman Life'a benziyor.
Gider mi?
Evet.
Baba ne kadar? yüz elli baba.
Takımı. Takım mı abi?
YouTube mu baba?
YouTube abi, Samet Mert.
Burada tane tane yüz.
Burası tane tane yüz. Tipler çok güzelmiş ama ya. Takma kuyruk gibi. Samet Mert. Mardinler abi?
Mardinlere tane tane yüz elli.
Tane tane yüz elli. Hepsi sökük o zaman.
yüz altmış verdiler bana.
Tane tane yüz elli arkadaşlar. Burası tane tane yüz. Postalar var. Takma kuyruk. Özellikle şu.
Döneceğim geleceğim böyle abi. Orada da filolar var. O zaman şöyle çekeyim şuradan hemen.
Şey,
Buradaki filolarımıza ne istiyoruz?
bunlara tane tane yüz elli. yüz lira var, yüz elliye var.
Yüzden başlıyor yüz elli.
Evet.
Erkek istiyor musun size vereyim? Marana kuş erkek şimdi de yumurtada. Onun boyunda, ona ayarda.
Bunları
Kanatlar da çapkın. Burada değil, evde.
bunlar normal kuş, öyle çok güzel değil yani. Normal.
Daha getirmemişler.
Normal filolar.
Daha yüksek olana kadar.
Bunlar da yüz yüz elli arası. Ama uçarlar abi hepsi maşallah.
Var da damda var. Var bende damda var. Damda var yani.
Bereketli olsun abi, kolay gelsin.
Ancak, ancak haftaya artık. Bu hafta gitti.
Şuradan devam edeceğim şöyle.
Buyur abi.
Tezgahların hepsinde müşteri var.
Sen yabancı değilsin. Bakma. Ha, kostüm istiyorsun, bu dişi yalnız alacağım. Bir kuyruk muyruk yok. on on beş gün bir bakacağım kostüm istiyorsun. On numara dişi olur. Satılmazsa bak bunu bak ne yapacağım haftaya.
Karabaşlar var. Tel kuyruklar var. Beşer abi müşteri var. Kanat postalar var güzel. Beşer abi kanat postalar ne kadar?
yüz lira seç beğen yüz lira.
Kırmızılar mükemmel özellikle arkadaşlar. Dev gibi. Seç beğen yüz lira diyor.
Sana zahmet.
Merkez Bankası mıyım?
Vallahi öyle ben, ben seni öyle görüyorum. Tamam yavrum, görüşürüz. Ben seni öyle görüyorum. Yirmilik olsa olur, onluk.
Onluk vereyim. Parayı gıcık kapmıştım zaten senin verdiğin parayı. Ha, onluk da bir daha istemezsin belki. Kaç tane oldu? Oldu herhalde. Olmadı mı?
Bir tane daha kayacağım. Ben kirliyi ver.
Dönekler şeyler ne kadar abi?
Dişi dişi kuş.
Dönekler ne kadar Beşer abi?
yüz lira. Dişi kuş. Olur abi. Varsa yüz elliye bıraktım.
Bursalara ne diyor tane abi?
Ha?
Bursalara ne diyor tane?
Ona göre haberin olsun.
Tane yetmiş beş mi Başar abi gene?
Neyler? yüz, yok be abi, tane yetmiş beşe kuş yok. En ucuz kuş yüz lira.
yüz lira.
Düzler yüz lira. Sen söyle, kanat kuyruklar yüz elli lira diyoruz.
yüz, yüz elli, yüzden başlıyormuş arkadaşlar düzler.
Dişi mi bu abi? on dört kuyruk.
Şu an biz, siz bakıyoruz bu kuyruğun sayısına, gelifine. Çekiyorlar abi.
Kırlangıç güzel ama gaga yamuk hayvanda da.
Mezata koyarsa bakıyoruz biz gözüne yetmiş seksen lira. Maksimum yüz lira. Onları çek temizledi. Anlatabildim mi? yüz elli lira. Adam elli lira için o işçiliği yapıyor yani. Yoksa benim için yani fark etmez. Çocuklar. Gelifi de önemli değil. Anladın mı? Biz de anladım anladım. Bizde ne var biliyor musun?
Müşteri, müşterisi geldi arkadaşlar. Burada da bu tezgahta da dört beş tane abimin tezgahı var. Şöyle makine biraz halsiz kalmış herhalde.
Bizim aldığımız erkek saldırmaz ama ondan daha Kafesten aldığımız.
Şöyle evet, kanat bangolar, azmanlar. Tezgah ne kadarmış bunların tane?
Oo Samet. Vallahi abinin kuşları bilmiyoruz ama yine yüz liradan yüz elli liradan aşağı vermez.
yüz elli liradan aşağı olmaz. yüz elli.
yüz elli lira ister. Bangolar yüz elli mi? Necmi abi bango tane kaç para?
Nec Necmi abi tane beş yüz lira diyor. Biz bedava veriyoruz. Arkadaşlar tam bir maraton postasına benziyorlar. Uzun yol yapacak. Teyze abi bunlar ne kadar?
Tane yüz lira abicim.
Maşallah. Harbiden postalar çok sağlam postaya benziyor. Özellikle şuradaki maviler ve çakmaklılar. Çakmakların ikisi de erkek. Mavi bir erkek bir dişi. Şurada.
O genç yavru.
Genç o dişi çıkacak.
Erkek erkek.
Allah Allah.
Erkek yani ötüyor. Bakma şimdi hayvan daha yeni kafese girdi diye öyle biraz küstü.
Stres yapmış. Ufak diye.
İlaç da versem ölecek dedi. Bunlar dedi eğer dedi direnci sağlam olanlar varsa dedi yaşar dedi. Yoksa yok. Ne var abi? İğne var.
Sarı kanatlar.
Hani hasta olmadan önce bir iğneler var.
Mavi Japonlar.
Onları vur dedi. Hani tavukta da yapıyorlar onu.
İşte o ne ya abi, o ne?
Beyaz.
Aşı aşı aşı. Ha, işte aşısı var abi. O aşısını vuruyorsun. Ondan sonra o hayvan ama şu kötülüğü var. O hayvan o aşı devamlı vurman lazım.
Papağan gibiler mübarekler maşallah.
Şeyi bitiriyor. Hayvanın bağışıklık sistemini bitiriyor. Yani sene devretti yine vuracağım. Yavrudayken vuruyorlar. Ekeleşiyor vuruyorlar. Çıkan yavru vuruyor. Ama ölmüyor hayvan.
Sarı kanatları ne diyor Faruk abi?
Dirençli, hastalıklara karşı dirençli. Ha, ediyor ilaç faydası ama ilacı devamlı vurman lazım.
üç lira. Sarı kanatlar üç liraymış arkadaşlar.
Alıştırdığında vurduracaksın.
Faruk abi de.
Yani her sene. O devam işte onu demek istiyorum.
Japonlar da üç demişti.
Yok yok hayır hayır anlamadım.
Öyle yanlış hatırlamıyorsam.
Öyle değil ya. Vurdun bir dahaki seneye yine vuracağım. Bir daha vuracağım bir daha. Abi bütün bunların hepsi aşısını vurduğun zaman o hayvanları randıman alıyorsun. Ya aynen öyle abi. Yok yok. yirmi tane ilaç anlık kurtarıyor bak ne diyorum sana.
Maşallah.
Gözünde sulanmıyor.
Genç bir erkek.
Geçirdi. Eyvallah. Geçirmedi ne oluyor? Göz şişiyor, akıyor.
Çok güzel bangoları var maşallah. Filolar ne kadardan başlıyor başkan? Kaçtan başlıyor? Yüzden başlıyor. Hoş bulduk abi. Hiç üşenmeden her hafta talaşı bile değiştirmişsin gene. Vallahi helal olsun ya. Bir gün pazara kuş getirirsem seni örnek alacağım zaten. Abi şuraya bak. Her hafta talaş değiştiriyorsun. Kafes özel. Bursalar. Kaçtan başlıyor Mardinler?
Bunlar bunlar bin liraymış arkadaşlar. Kulalar. Bunlar kendi kuşlarım diyor. O kadar iddialı. Mardinler'de oynayanlar zaten kupaya kalkanlar genelde Zeytinburnu çevresinden Yaşar abinin getirdiği kuşlar arkadaşlarının genelde hepsi kupaya kalkmış, ya beğenmedikleri ya da elinde fazla olanlardan. Onlar, bunlar da <clears throat> dört yüz beş yüz lira civarı diyor. Yani gerçekten de kupaya kalkmış oyun isteyenler zaten bu kadar oluyor arkadaşlar. Normal.
Maliyeti de sıfır. Sıfır maliyet.
Evet, şöyle arkadaşlar. Dediğim gibi genelde hepsi kupaya uçmuş ya da uçacak kuşlar. Damızlıkların altından alınmış yavrular.
Nasıl yavru aldı, nasıl üreteceğini biliyor.
Genelde hep öyledir.
Çıkartıyor, satıyor. Bu bile mezatçı olmuş başımıza. Bu bu.
Allah. Allah Allah.
YouTube'cu. Var mı şu YouTube'cu arkadaşım? Canlı mezat yapıyor.
Oo Serkan abi sen miydin ya?
Görüyor musun?
Allah kabul etsin.
Bangolar mangolar. Amin, Allah razı olsun.
Bu akşam gene var abi.
İşi öğrendi mi?
Biz, bizden alıyorlar, dışarıda satıyorlar abi, uygun satıyoruz.
Nerede uygun satıyorsun ya?
Tabii abi.
İki tane tip istedik vermedi be.
Benimse affetmem.
Ah sen var ya sen.
Mavi kırlangıç.
Bizim markayı satmış bu arada. Şey, tipleri, çikolataları.
Evet arkadaşlar, Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ilk bölümünün sonuna gelelim. Bu akşam da inşallah mezatta görüşmek üzere diyelim. Desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.